Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı sekiz kilometre mesafede güzel doğayla iç içe Cambaz köyündeyiz. Cambaz köyümüz Gönen'e sekiz kilometre mesafede. Burada beş yüz metrekare bir arsa tanıtımı için geldik. Arsamız toplamda beş yüz metrekare, fakat bunun iki yüz metrekaresi imar alanı içerisinde. Buraya e, yüz doksan dört, doksan dört, yüz seksen sekiz metrekare plan proje çizilmiş, hazır durumda, ev yapımına hazır bir yer tanıtımı için geldik. Şöyle yerimize bir bakalım. Yerimizin sınırları buradan böyle başlıyor. Resmi kadastro yolumuz. Böyle devam edelim. Görmüş olduğunuz burası sınır. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Yerimizin iki yüz metrekaresi imar alanı içerisinde. Yani toplamda doksan dört, doksan dört, yüz seksen altı metrekare e, imar plan çizilmiş iki katlı ev hazır. İnşaatına başlanılacak şekilde plan projesi çizilmiş. Böyle devam ediyor. Yerimiz doğayla iç içe. Görmüş olduğunuz gibi. Köyün en son evine elli metre mesafede yerimiz. Yerimiz görmüş olduğumuz şu olan. Yeri düz. Diğer alt sınırımız da burada. Şimdi onu da göstereceğim. Evet. Diğer alt sınırımız da burası. Buradan böyle devam ediyor ileriye doğru.
Köyümüz Gönen'e yakın. Köyümüzde kahvehane var fakat market yok. Özellikle belirtmek istiyorum. Ulaşım sıkıntısı yok. Diğer sınırımız da burada bitiyor böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Özellikle belirtmek istiyorum. doksan dört doksan dört yüz seksen altı metre plan projesi çizilmiş, hazır şekilde duruyor şu anda. Alan kişi plan proje çizdirmeden eve başlayabilir. Yerimize baktık. Yerimiz gayet güzel. Köyün en son evine görmüş olduğunuz gibi elli metre mesafede. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.